Bucak Belediyesi ekipleri tarafından ilçe genelinde yürütülen kış sezonu hazırlıkları bugünlerde yeni sanayi sitesinde devam ediyor. Ekipler yeni sanayi sitesinde yağmur suyu drenaj kanallarını temizliyor. Bucak Belediyesi ilçe genelinde yürüttüğü kış sezonu hazırlıklarına yeni sanayi sitesinde devam ediyor. Yeni sanayi sitesi içerisinde bulunan yağmur suyu drenaj kanalları iş makinesiyle temizleniyor. Konu hakkında açıklamada bulunan Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal, ilçe genelinde kış sezonunu sorunsuz geçirebilmek için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Fen İşleri Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz daha önce mahallelerde mazgal temizliği yaptı. Tüm kanallar temiz ve açık hale getirildi. Şimdi de sanayi sitemizde aynı çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Ekiplerimiz yeni sanayi sitesi içerisinde bulunan yağmur suyu drenaj kanallarının temizlik çalışmalarını yürütüyor. Sanayi sitesi içerisindeki kanal temizliğinde belediyeye yeni kazandırdığımız mini ekskavatörü kullanıyoruz. Ekiplerimiz bu şekilde daha hızlı çalışma yapabiliyor. Kısa zamanda daha fazla kanal temizliği sağlanıyor. Kısa süre içerisinde sanayi sitesi içindeki tüm yağmur suyu drenaj kanallarının temizliğini tamamlayacağız dedi.